Merhabalar, ben Doktor İbrahim Ağaçkıran. Hastalarımızın bize sorduğu bir diğer soruda, hocam tüp mide ameliyatı mı olmalıyım, gastrik bypass mı olmalıyım? Gastrik bypass olan arkadaşım var, daha fazla kilo verdi ya da gastrik bypass'tan sonra tekrar kilo alınmıyormuş. Ben bundan dolayı gastrik bypass ameliyatı olmak istiyorum gibi birçok soruyla karşılaşmaktayız. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Biz hangi hastamıza hangi ameliyatı yapacağımızı beraber karar vermekteyiz. Daha önceden konuşmuştuk, tüp mide ameliyatında sadece midenin yüzde yetmiş seksenini çıkartıyoruz. Fakat bypasslarda aynı zamanda mide ile beraber bağırsakların yollarını değiştiriyoruz. Emilimi de bozuyoruz. Her iki ameliyatın birbirine artıları ve eksileri mevcut. Önemli olan doğru hastaya doğru ameliyat veya doğru bariatrik cerrahi tekniğini uygulamak. Hastanın ek hastalıkları, reflüsünün olması ya da ciddi bir şeker hastası olması gibi birçok faktörle birlikte biz ameliyat tekniğimize karar veriyoruz. Burada önemli olan siz gastrik bypass mı olacaksınız, gastrik sleeve mi olacaksınız? Bunun ameliyatın artılarıyla, eksileriyle beraber doktorunuzla beraber karar vermeniz. Fakat burada şuna vurgu yapmak istiyorum. İster gastrik sleeve yani tüp mide ameliyatı olun, ister gastrik bypass olun. Eğer ki iki altın kural dediğimiz fiziksel aktiviteyi hayatınıza sokmazsanız, diyetinize uyum sağlamazsanız gastrik bypass dahi olsanız tekrardan kilo alabilirsiniz.